Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Kapımızı açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kapımızı açalım. Bir konuşmalara başlayalım yine. Neler oluyor hayatta? Neler oluyor hayatta? Bir daha bir inceleyelim bir. Belki çok güzel konuşmalar yapıp belki sizleri etkileyebilirim. İnşallah. Bir kapımızı daha açalım. Elimizden geldiği kadar da videoyu net çekmeye çalışalım. Mümkün olduğunca videomuz net çıksın. Herhalde bayağı da güzel net çıkıyor herhalde zannedersin. Güzel kardeşlerim. Videolarda sürekli değil de biraz ara vermemizin ana sebeplerinden biri de malum yüksek derecede bir kış olması. Solucanlarımız bizim çadır ortamında bu sene içeriye taze mama ataraktan ısıtma yapmadığımızdan dolayı biraz gevşek bıraktık. Ve solucanlarımızı bugün göstermeyeceğim bu videoda. Bir iki hafta sonra inşallah yüzüne çıkmaya başladığında göstereceğim. Ama çok harika bir şekilde ciddi manada beslenmiş solucanlarımız var. Onları bilin kesinlikle. Kış günü olduğu için, hava da soğuk olduğu için yüzey kısmına solucanlar çıkmadı. Ben de önceki videolarımda yaptığım gibi ısıtma sistemleriyle pek fazla uğraşmadım. Bu sene biraz solucanların dünya yapısına dokunmadım. Biraz doğal olaraktan. İster istemez yani. Yani bilerek yaptığımdan değil, ister istemez olaylar öyle geliştiği için bırakıverdim haline. Evvel gün bir sıcaklık olduydu, bir hareketlenme olduydu ama soğuk olunca yine de solucanlar dabana indiler. Dediğim gibi 15 gün sonra Allah izin verirse güzel bir ortama sahip olacağız solucanlarımızla beraber.
Benim bugünkü konuşacaklarım akşamdan hazırlamıştım. Konuşacaklarım çok önemli. Tabi ister istemez sosyal medyayı da takip ediyoruz. İnsanlar ne düşünüyor, ne yapıyor, ne ediyor, nasıl yaşamak istiyor. Onlar hakkında da derleme toplama bilgilerimiz de elimizde mevcut oluyor haliyle. Biz de onları ne yapıyoruz? İster istemez harmanlıyoruz. Konuşacağımız konunun içine kataraktan biz de genel olaraktan bir vatandaş görevi olaraktan bir açıklama gereksinimi duyuyoruz açıkçası. Güzel kardeşlerim, şu anda insanların en çok hayal ettiği, en çok arzuladığı, özlediği şeylerden biri de meyvelerimizin organik olması. Ne yazık ki bütün insanların hayali olan organik meyveleri artık sofralarımızda göremiyoruz. Biliyorsunuz. Sofralarımızda hiç yok. 25 yaşı altı gençlerimiz pek bileceğini zannetmiyorum. Ama köyde yaşayan insanların birçoğu bilir. 25 yaşı üstü, 30 yaşından sonraki insanlarımız bazı şeyleri kavrayabilir ama 25'ten aşağısı mümkün değil. Hayatın tadının nasıl olduğunu onlar öğrenemediler, görmediler çünkü bilmiyorlar. Ben 44 yaşındayım şu anda. 10 yaşındaki 15, 10, 6 yaş arasındaki anılarımın tamamını hatırlıyorum. Köyümü hatırlıyorum. Ebemle dedemle yaşadığım yerleri hatırlıyorum. Hatırlıyorum da hatırlıyorum. Neleri hatırlıyorum? Benim yaşımda olan insanlar benimle konuşacağımı gayet iyi biliyorlar. Güzel kardeşlerim, söz meclisten dışarı dedemgilin bir bahçesi vardı dağda. Ben Karaman'ın Aybastı köyündenim. Kemran diller bir taraftan, bir taraftan da Aybastı köyü diller. Dedemgilin bahçeleri vardı. Ebem her sene ekerdi. Bahçeye sırf domates, salatalık yemek için insan öyle koşuşturur mu? O kadar uzak yere onlar için giderdik oralara. Oradan yiyeceğiz diye. Bahçeye 200 metre, 300 metre mesafede yaklaştığımızda öyle bir güzel koku vururdu ki burnumuza kokusu gelirdi, o mesafeyi çok hızlı bir şekilde koşmaya başlardık. Ne kokardı biliyor musunuz kardeşler? Envai çeşit sebze çeşitlerini saymayacağım. Domatesle salatalık sayıyorum sadece. O salatalığın kokusu öyle bir gelirdi ki burnumuza. Ya inanılmaz bir şeydi ya. Domates hele. Domatesin kokusu da bir bambaşkaydı. Kokardı, türül türül kokardı. Sebep neydi biliyor musunuz güzel kardeşlerim? Zehir kullanılmıyordu, zehir. Zehir yoktu hiç. Bitkilerin, tohumların genetiğine oynanmıyordu. Bilinmiyordu ki. Ama insanoğlu daha çok üretmek, daha çok kazanmak, onun hırsı uğruna bütün bitkilerin, yediğimiz içtiğimiz bütün bitkilerin genetiğini oynayıp bize tatsız tuzsuz bir şeyler ortaya çıkardılar. Ve dünya daha çok kazanıyor. Meyveler, kokan ebemin bahçesini unutmadım daha. Meyveler öyle bir şey ki, öyle bir parlıyor ki, öyle bir güzel görüntüsü var ki, bütün meyveler makyaja bürünmüş. Makyaj altındaki gizemin kimse farkında değil. Makyajla güzelleştirilmiş ama ve lakin içini açtığınızda bomboş, tadı kokusu olmayan bir şeylerle karşılaşıyoruz. İnsanlarımız da öyle bir alışmış ki organik yetiştirici, zepse yetiştiren insanların mamulleri mat bir şekilde duruyor. Mat. Yani parlaksı bir özelliği yok. Sadece doğal haline. Dedim ya, makyajlı bir bayanla makyajsız bir bayan gibi, doğal, makyajsız bayan gibi her şekli, görüntüsü, kişiliği, karakteri makyaj olmadan her haline doğal bir şekilde duruyor organik meyveler. İnsanlarımız, birçok köylümüz pazara çıkardığında organik meyveleri insanlar alışmış ki beyin yapısı olaraktan diğer kimyasallarla üretilen o parıl parıl parlayan meyveler, zepseler daha çok hoşuna gidiyor. Albenisine daha çok hitap ettiği için ne yapıyorlar? Onları alıyorlar. Ama birçoğu insanlarımız da organiğin ne olduğunu bildikleri için Organiğin ne olduğunu bildikleri için direktmen köylü pazarlarına hücum ediyorlar. O insanlarımızdan hala tükenmemiş ama o köylü pazarına 25 yaş altı gençlerimiz o pazarda göremezsiniz kesinlikle. O köylü pazarında 40 yaşını geçmiş insanları sadece görebilirsiniz. İlk baştaki konuştuğum gibi bunun sebebinin de ne olduğunu gayet iyi anlıyorsunuz. Ebemin bahçesine bir geri dönelim bir. Bahçenin içine girdiğimizde bahçenin içinde 40 türlü böcek olurdu. Yılan da olurdu, akrep de olurdu, envai çeşit hayvan olurdu içinde. Ama meyvelere hiç zarar veren bir hayvan olmazdı. İhtiyaçları olan bir şey varsa temin ederlerdi, çeker giderlerdi. Güzel kardeşlerim, salatalıklar elimize aldığımızda elimize batardı. Salatalıklar. Organikti, orijinaldi. Dikenliydi salatalıklar. Bir ıstırdığım mı çıtırt diye bir ses gelirdi. Ondan sonra etrafa salatanın içindeki koku yayılırdı. Gelelim domatese. O zamanlar tuz kullanmazdık. Niye biliyor musunuz? Domatesi bir iki sefer ıstırdıktan sonra dudaklarımız yanmaya başlardı. Domatesin kendinin özel tuzu vardı içinde. Öyle tuzluydu ki, öyle bir şeydi ki kırmızı et gibi de et özelliği görüntüsü vardı ve kendinden her şeyi toprak ana o meyveye, bitkiye veriyordu. Ama ve lakin şimdi yok. Şu anda konuşma yaparken büyük ihtimal anlıyorsunuz, tesisin içinde geziyorum. Size gösterdiğim görüntü birçoğu insan ne gösterdiğimi bildi. Birçoğu insan da belki de yeni izleyenler anlamıyor. Bu solucan gübresinin üretilme aşamasındaki görüntü. Bunun içinde milyonlarca solucanlar var. Ve bu hayvan gübresi. Hayvan gübresi ve bunu bu solucanlar yiyip sindiriminden geçirip güzel bir şekilde muhteşem olan bu solucan gübresini meydana getiriyorlar güzel kardeşlerim. Muhteşem olan bu solucan gübresini meydana getiriyor.
Ve bu ürün o kadar değerli, o kadar harika bir malzeme ki bizim şu andaki topraklarımıza acilen lazım olan malzeme. Öncelikle şunu demek istiyorum ki topraklarımız çok daha fazla para hırs uğruna, daha çok hızlı ürün almak uğruna ne oldu? Toprağımıza hormonlar bastık. Toprağımıza zehirler akıttık. Sonuç, o hormonla, zehirle üretilen meyveler bizim sofralarımıza gelmeye başladı. Tatsız tuzsuz. Şu anda daha yeni ki gösterdiğim solucan gübresi. Topraklarımızın tamamen kurtuluşu dedim. Dedim ama niye dedim. Bu gübreyi üreten solucanlar dünya var olduğu günden beri toprakta yaşıyorlar. Dünya var olduğundan beri toprakta yaşıyorlar. Ve doğa ananın işçileri solucanlar. Bu işçilerle beraber topraklar insanoğlunun açgözlülüğünden önce toprakların havalandırmasını, toprakların revizyona uğramasını sağlayan canlı varlıklardı. Bu canlı varlıkların da bir yaşam dünyası vardı ama insanoğlu o yaşam dünyasına da el attı. Ve onların yaşam alanlarını kısıtladılar. Yaşam alanlarını kısıtlayınca onların da nesli topraklarımızda tükendi. Bizim gibi kardeşler bu işi belki birçoğu para uğruna yapıyor, birçoğu gönülle kalben hizmet yapma uğruna yapıyor. Ama sonuçta hepsi bir karşılığını alıyor açıkçası. Niyeti para uğruna yapanlar bir şekilde yok olup gidiyor. Ama aşk ile, şevk ile yapan insanlar hala ayakta ve insanlara bir şey anlatmayı, videolar çekip, sosyal medyalarda reklamlar verip solucan gübresinin önemini anlatıyorlar insanlarımıza. Ve bilinçli solucan gübresi üretmek, bilinçli insanlarımıza nasıl kullanılacağını öğreten kardeşlerimiz var. Bunlar sayesinde şu anda solucan gübresi popüler hale gelmeye başladı. Ve birçoğu insanımız da solucan gübresinin değerini çok iyi anlamaya başladı.
İnşallah Allah'ın izniyle o yıllar öncesi çocukluğumuzda yediğimiz meyvelerin, zepselerin kokusuna inşallah yine ulaşırız. Açgözlülüğe hiçbir zaman için gerek yok. Topraklarımıza bu kadar müdahale yapıp topraklarımızın organik değeri içeriğini yok edip bugünlere getiren insanlar bir gün hesap günü geldiğinde onlar da amel defterlerinde hesapları karşılarına çıkacak. Çünkü yaşadığımız dünyayı kendi ellerimizle yok ediyoruz. Kendi ellerimizle mahvediyoruz. Niçin? Para uğruna, nam şöhret uğruna, güzel yaşamak uğruna. Yazık ediyoruz dünyamıza. El ele verelim güzel kardeşlerim. Gerçekten şuna emin olun. Benim konuşmalar bugünlerde pek ilgi görmese de belki 20 yıl sonra, belki 30 yıl sonra bu videolarım ayakta durabilirse belki o gün insanlar farklı bir şekilde düşünüp bize dualar edecekler. Ben buna bütün kalbimle inanıyorum. Hiçbir zaman için bu videoların değeri tükenmeyecek. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.